Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aslında serimizin devamını getiriyoruz. Kulinetik izliyoruz yine. Bu sefer para yiyor bu abicimiz. İzleyelim. Azıcık kısa çıkartma. Tamam. Abimiz o ne? Bardağın içine koyuyor. Değişik. Ne hiç de anlamadım. Anlayanlar yorum yazsın. Para. Gözler dolar oldu. C E. Lezzetli, çok leziz. Bana da ver. Ay veriyorsun, aferin. Ay pastırmalar. Ay pastırmalar arkadaşlar, siz de görüyorsunuz. Paraları yiyecek. Dur. Bozuk paralar koyuyor arkadaşlar. Melih'e susadım. Kristal yiyor. Çok değişikti.
Bir dakika arkadaşlar. O şimdi şey yedi ya. Para çok fazla oldu. Sinirlendi olan böyle fişledi. Ay kedi çok tatlı. Kadın oldu. Nerede ona? Tırnak ya. Ay.
Çok güzel bir
Ne diyor? Bu. Aysim. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi şu anda. Kan kaldı tabakta. Ay çok değişik yalama sesi geldi. Neyse zaten bu video da burada bitiyor. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Şu yılanı yes.